Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Japonya'nın Nikkei Shimbun gazetesine makale yazdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Asya'nın iki ucundan dünyaya ortak vicdan çağrısı yaptığı makale Japonya gazetelerinde Japonca ve İngilizce olarak yayımlandı. Türkiye ve Japonya'yı birbirine bağlayan Gönül Köprüsü'nün resmi belgelerden daha güçlü olduğunu vurgulayan Erdoğan, iki ülke ilişkilerinin insani temele oturtulduğunu ifade etti. Erdoğan makalede Marmaray'dan Osman Gazi Köprüsü'ne, Boğaz'daki Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden Haliç Köprüsü'ne kadar nice eserde Türk azmi ile Japon mühendisliğinin el ele verdiğini hatırlattı. Uluslararası sistemin derin buhranlarıyla sarsıldığına işaret eden Erdoğan, bu sürecin Türkiye ve Japonya'yı doğrudan etkilediğini vurguladı.
Türkiye ile Japonya'yı birbirine yaklaştıran en önemli sahalardan biri insani diplomasidir. Çünkü devletler arası işbirliğinin ötesinde halklarımız arasında kadim bir gönül bağı ve ortak bir hissiyat vardır. Sivil toplumlarımız, yardım kuruluşlarımız, kalkınma ajanslarımız ve diğer ilgili kurumlarımız yıllardır yan yana çalışmaktadır.
Erdoğan altı Şubat iki bin yirmi üçte Türkiye'de yaşanan büyük depreme değinerek Japonya'nın desteklerinin unutulmayacağını, afetlerde karşılıklı olarak desteklerin süreceğini belirtti. Ayrıca Erdoğan Gazze'de yaşanan insani krizi de ele alarak Gazze'nin insanlığın vicdanını en ağır imtihanlardan biriyle karşı karşıya bıraktığının altını çizdi.
İsrail'in soykırım ve işgali sonucu çocukların açlıktan öldüğü, hastanelerin çalışamaz hale geldiği, şehirlerin harabeye döndüğü, milyonlarca insanın en temel ihtiyaçlardan mahrum bırakıldığı bir tabloya şahit oluyoruz. Bu facia bütün insanlığın meselesidir. Biz Türkiye olarak susmadık, susmayacağız.